Merhaba YouTube bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Dayıları avlıyoruz.
BEREN İLE DAYI AVLAMACA'ya hoş geldiniz. Ben Beren. Bu da Ece. <laughs> Beren Yetkin isimli bir hesap var. Bu hesap benim yan hesabım. Önce birkaç tane post, post atacağız. Burada gördüğünüz üzere kuşlarımla ben <laughs> yazıp piksel piksel bir fotoğraf atmışız. Ha, biyografimiz, biyografimiz mükemmel. 25 yaşında seksi, bekar, güzel bir kızım. Taleplerimi aşırı fazla bir şekilde açığım. İlgilenenler MSJ.
Mesaj. Keyif vakti.
Yapalım dedik.
He aynen keyif yapalım dedik.
Yapalım dedik. Ya anını bu ne biçim ya abi buna kanının ben gözünü s**eyim ya.
Ben.
Kuşlarımla ben sağdaki ben. <laughs> Ya abi şuna bak ya. Ya buna kanının koyayım ya.
Ama öyle deme sadece kafa kısmı gözükünce öyle alt kısmı görünce seksiliği kaçıyor. Yoksa seksi bir kız yani öyle deme.
Böyle bir kızla çıktın desene. Abi çok saçma ya. Abi ben bunlara videodan önce çok konuştuk dedik bunlara kanmaz kimse diye. Efe dedi kanar kanar ben 3 yıldır bu işi yapıyorum diyor. Ben fake hesabımı yazsak daha çok <laughs> daha inandırıcı olur.
Tamam.
Şimdi başlıyorum. Aha.
Olur. Merhaba nasılsın? Müsaitsen tanıtalım.
Kenan Hanım mı? <laughs> Unisex ismin zararları.
Yukarı niye göndermiyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Oğlum gerçekten yiyorlar mı?
Evet görmüyor musun?
Şimdilik videoyu boş vermeliyiz çünkü daha önemli bir işimiz var. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere Discord sunucumuz açıldı. Sunucuda sohbet ediyoruz, şarkı dinliyoruz. Kısacası hep beraber bolca vakit geçiriyoruz. Sunucuda vakit geçirebileceğiniz bir sürü şey var. Örneğin soru yarışmaları. Hatta kendimize özel botumuz bile var. Eğer ki Discord hesabınız bir aydan kısa süre önce açılmışsa şüpheli üye düşerseniz haberiniz olsun. Hepinizi bekliyoruz ve şimdi videoyu devam edebiliriz.
Bekle biz o sırada istek sallamaya devam edelim birazcık. Merhaba nereden?
İstanbul.
İstanbul.
Çünkü bu da İstanbul Arel Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Maşallah. Dayı yani gel ben gel beni şey yap. Hmm, ben de.
Bu nerede?
Nerelisin?
Nerelisin? İzmir.
Antalya.
E, Antalya mı olalım? Tamam Antalyalıyız. Tak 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 tak. Oo, Arap dayılar var. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bu bir şey yazmış.
Ya bu ne oğlum? Millet fotoğraflarımızı beğeniyor.
Merhaba Beren Hanım.
Hacıcım sen nasılsın?
Hacıcım.
<laughs> Kanka hacı yani.
Nerede yaşıyorsunuz? Yaz, Uganda yaz.
Uganda. Şu an mızrak atmaya gidiyorum şimdi.
Merhaba dul musunuz yazsana.
Kime? Buna mı?
Evet.
Barış'a mı?
<laughs> Yaz gitsin. Evlene, evlenelim mi yaz çabuk.
Tamam dayı.
Evlilik olur mu? Evlilik olur mu?
Lan dayı inan. Babam Amerikalı.
Annem Japon.
Amerikalı. Annem gay.
Anne. Ama ben ama yaz ben benim de büyük yüzüğe ihtiyacım vardı.
Yok bekle hayır hayır.
Yoksa ben kabul etmem büyük tek olmaz.
Yoksa vermem. Ama ilk önce yüzük.
Sen yüzüğü gönder ben gelirim.
Adresi adresi.
Nerede yaşayalım?
Oğlum bizim her gün sürekli değişiyor.
Sihirdar.
<laughs> Sihirdar Vadisi'ne hoş geldiniz. Dur oğlum evliyim. Kocam gelmeden yazmam gerek. Bunları söyle. <laughs> Emredersin. Burası neresi? Amerika'da bir şey, eyalet. <laughs> Sihirdar Vadisi. O da beni aldatıyor.
O da beni aldatmıştı.
Erkeklerle aldatıyor değil mi?
Bilem daha Instagram versene. Evet.
Baba özür dilerim. <laughs> Sadece şaka.
Gel gelme şansın var.
Nasıl aldatıyor? Bildiğin bir soru mu bu? Oğlum inşallah atmazlar.
Gaymiş.
Merhaba Beren, Ee, benim adım Onur, Sivaslıyım. 29 yaşındayım, İstanbul Bağcılar'da oturuyorum. Ee, kendi ticari aracım var, çalışıyorum. Bir de İstanbul'un neresinden?
Bakın profiline girsene şunun.
Şey İstanbul'da Şakşuka Belediyesi. Şunu an, an- anladım. Amacın ne şimdi evlenmek? Benim iki çocuğum var. Peki kabul eder misin peki?
Daha adamın iki çocuğu var. Ben de aldatıldım.
Yaş kaç? Yaş kaç?
Vay be. Dust 2'den arkadaşım gösterdi.
<laughs> Orası neresi?
Bu adam yanlış.
İtalya.
Bu arada bana bir tane resmini gönderebilir misin? Orijinal gerçek bir resmini. Ama ee, seksi olsun.
Hemen abi.
Çok seviyorum. Şakşuka.
Bileyim mi?
Ben de param için evlenmiş.
Aslen nerelisin? Fotoğraf atar mısın boy resmini?
Dur dur dur. Şakşuka şarkısını söyle.
Tarif edeyim, öğreteyim sana. Hoşuna gider şakşuka.
Oğlum bu adam profile gir ya Allah aşkına.
Araban ne? Araban ne? Ben bunu erkek resmi atacağım aga kafaya koydum. Erkek resmi 14 yaş.
Bunu kim aratıyor? Ben. Var ne?
Yarra.
20 tane ne yazmış olabilir bu ya?
Dayı spam atıyoruz ki. Aga bunlar da son Z resmi var. Z replikleri.
Zetin ettikleriyle adamı yazmaya başlayacağız. En tehlikeli silah göremediğimdir.
Dur. Çıt çıkarmadan.
Çok oldu. Çıt çıkarmadan.
Çıt çıkarmadan. Biri de sesli arayalım o zaman gel. Tamam hadi sen o kadar ye Hak yemek istiyorsan.
Sesli konuşalım ya. Bu değil bu. Alo. Orada mısın?
Alo.
Alo.
Ya ye- yemedi ya.
Sağ. Alo.
Alo.
Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Nereden?
Ben Ankara.
Kaç yaşındasın?
41 Yaşındayım.
Ha, ben 25 yaşındayım. Uygun mu sana?
25.
25.
Çocuğunuz var mı?
Yok.
Benim çocuğum var ama.
Anlamadım.
Çocuğum var benim.
Ha, sorun olur mu benim için?
Kiminle konuşuyorsun lan sen?
Arkadaşımla, arkadaşımla.
Aga bok gibi oldu ya.
Barış Sezgin.
Alo?
Alo.
Nasılsın?
İyi siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok sağ olun. Ne yapıyorsunuz?
Ya bu sesiniz e, erkek sesi gibi geliyor ya.
Anlamadım.
Sesiniz erkek sesi gibi geliyor.
Ya dayı s- git sallama a- koyayım ne erkek sesi ya.
Oğlum siz ne ayaksınız lan?
Şimdi kimi arayalım? Birini arayalım. Şey şeyi arayalım mı? Onur'u.
Açtım.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിനെ നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിടത് തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിനെ നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തണ്ടട് പലയേട് പറയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിടത് തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ
Ne diyorsun oğlum? Arapça mı konuşuyorsun lan ne diyorsun?
Dur şimdi dur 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 dur.
ഒഴുകി അത്തിമര
Midone Midone Sinan'ı açacağım.
Sana
Midone Sinan'ı açacağım.
Adam hala korkuda mı?
Kapattım mikrofonu.
Çok özürlü bir insansın biliyor musun?
Hayır reddedi. Ne? Ne oluyor? <laughs>
Boş ver Onur'u geç. Onur'u geç. Şu çocuğu ara.
O benim sesimi duydu değil mi?
Evet. Çok iyi bir insansın dedi ya.
Dur Midone Sinan'ı açacağım şimdi. Bunu açayım. Hayır bu engelli galiba. Evet ya. Ne oluyor? Koyayım. Neyse abi.
Kapattı ya. Amacım şu.
Ne yapacağız söyle ne yapacağız? Aa şey
Nok Nokia ringtone çalarken Arapça konuşacağım adamla.
sen biliyor musun ki?
Bir şeyler söyleyecek Arapça olduğunu zaten anlarlar. Selamun aleyküm. Aleyküm ya boş geç boş geç bunu.
Abi yok ya.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Eltakin eltakin.
Fakir.
Dese ani ani dire.
Aleykümselam.
Arkada tsunami oluyor ama.
Alo.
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 Bro. What are you doing?
Kimsin?
Ben Beren.
Ha.
Beren Yetkin.
Ha.
Ne diyor oğlum?
Gitmedi.
Oo.
Ya birlikte seks yapalım mı? Seks benimkisi kalktı sertleşti inmiyor görmek ister misin?
Ay isterim.
Ya sonunda. Benimki <laughs> Eee, Instagram'da görmüştük ya işten kovuldum etek giydiğim için neymiş efendim y- gözüküyormuş.
Onu biraz sonra yapayım.
Onu yapalım şimdi dur. Kime yapalım?
Üf benimki de kalkan çok iyi.
Şuna yapalım şuna şuna Murat'a Murat'a.
Bir dakika.
Kendine iyi bak diyor. Hayır.
Murat işten atıldım üzgünüm ya.
Üzgünüm. Bekle bu yazmazsa bunu yazacağım.
Bakma cevap.
Aga buna mesaj gitmedi bile. Ah gördüm.
Ağlıyorum şu an. Boş ver diğerini. Neden canım?
Ha.
Neymiş efendim? <laughs> Gözüküyor.
İşten atıldım. Niye desin? Şey diyeceğim. Etek giydiğim için diyeceğim.
Mini etek giy- giymem yasakmış yaz. <laughs> Neymiş efendim? <laughs> Gözüküyormuş.
Neymiş efendim? Tam gözüküyormuş.
Amın, amın mı? Hayır.
Ya.
Ben senin var ya beyin tasını s**eyim, beyin tasını. Olmayan beyin tasın var ya. İşte onun var ya böyle içini açayım, doldurayım, doldurayım, boşaltayım. Doldurayım, doldurayım, boşaltayım.
Niye olmuyor?
Bana soktuğumun malı, beyin tası s**timin beyinsizi, götsüzü.
Ne oldu adam küfür ediyor resmen. Götsüzü ne ya?
തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിലെ നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പലയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തരികിട തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ
Alo. Alo.
Bunlar alt yazı eklemişler ya.
തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിലെ നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയേട് പണയേട് പണമട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മൊഴി തണ്ടട് പലയേട് പലയേട്.
Yani İngilizce. Degree of Tabara Things Later Aledo.
O İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup yorum yazıp bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.